Valla ben geçinemiyorum yani. yirmi bin lira maaş alıyorum, geçinemiyorum.
Emekli miyiz?
Yok, emekli değiliz. Emekli olsak da ne olacak sanki?
yirmi bin lira da yetmiyor.
Yetmez. Nasıl yetecek ki? Hesap ver.
yedi bin beş yüz lira alıyorum bana yetiyor diyen emekliler var.
Allah Allah. Valla inanması çok zor ya. Nasıl yetecek ki yedi bin beş yüz lira? Yani ortalama bir kira yedi bin liradan başlıyor, Bağcılar'da on beş bin lira. Nasıl yetecek?
Fakirlik arttı mı sizce?
Arttı tabii yani. Hani insanlar hani belli etmiyor ama gerçekten insanlar fakirlik çok yani. Yani hani bugün bu halkın cebinde çağırsan cebinde ya iki yüz çıkar ya yüz çıkar ya da hiç çıkmaz. Hani hani fakirlik çok arttı yani bence ama insanlar belli etmiyor. Nasıl belli etmiyor? Sabırlı, ben anlamıyorum yani.
Biz sorduğumuzda da e, çok yüksek rakamlarda borçlar duyuyoruz vatandaşlar.
Tabii borçsuz insan yok. Bizim de borcumuz var bankalara mesela. Hepimizin borcu var. Dönüyoruz işte oradan oraya çekiyoruz. Ahmet'e çekiyoruz, Mehmet'e veriyoruz. Ondan sonra kredi kartına yatırıyoruz. on bin lira kredi kartından geri harcıyoruz yani. Yani bu şekilde geçin.
Neden böyle oldu sizce ekonomi?
Ya şimdi neden böyle oldu? Yanlış politikalar. Gelen hükümetler sızan tarıma, üretime önem vermedi. Ne oldu? Her şey hazır, hazır, hazır. Sonunda pahalı yiyorsun. Eskiden bizim ülkemiz, ben elli beş yaşında bir insanım. O zaman biz ülkemiz tarımda birinciydi, dünya birincisiydi. Şimdi dünya sonuncusu olduk yani.
Polonya'dan sığır ithal edecekmişiz.
Tabii işte. Hani sizin bizim ülkemiz yani ben yani kendim Sivaslıyım, hayvancıydık yani. Her şeyimiz vardı. Ama şimdi ne oldu? Herkes sığır ihtiyacı. Böyle giderse millet aç kalacak. Yani beton yiyecek yani. Herkesi lükse, herkesi şeye alıştırırsan, hani mesleğe, millete meslek, hani hayvancılıktan uzak tutarsan, ekinden uzak tutarsan, toprağını villa, bina yaparsan ne olacak? Sonumuz böyle olacak yani. Ha.
Çalışmıyor mu vatandaşlar sizce?
Ya tabii yani gençler çalışmıyor. Şu anki gençler niye çalışmıyor? Hani okuduğu dalda bir iş bulamıyorlar. Bir de yani o insanlar, yani biz küçüklüğümüzden eğitildik çırakken mesela. Şimdi adamı sen liseyi okutuyorsun, üniversiteyi okutuyorsun, dünya kadar para kazanıyor, harcıyorsun. Belli bir yaşa geliyor adam. Kalkıp da bir genç bugün on bir dört yüze kendine yetmez. Ağır işe de girmez. Hani, hani ben şahsen ben de girmem yani. on bir milyar dört yüz verecek bana, gideceğim ben inşaatta ağır işte çalışacağım ya da ağır işlerde girmez. Herkes ama gençlik okuyor ama meslek okumuyor yani. Hani bugün ülkede en önemli şey tarım, hayvancılık bunlardı. Bunlar da gençlikte yok. Biri diyor ben mühendisim, biri diyor ben işte işletmeciyim, biri diyor bilmem neciyim. Hani boş şeyler okuyorlar yani. Hani şu bir sefer de şimdi sen yirmi beş yaşında bir çocuğu getirip de ben tekstilciyim kumaşın altına sokabilir misin? Sokamazsın. Yani bir yirmi beş yaşında bir bayana oturup da sen ne öğretebilirsin modelist olarak, şey olarak, iş olarak? Hani şu kadın mesela okumuş bizim orada bayan, giyim okumuş ama küçükken eğitilmesi lazım. Şimdi zoruna gidiyor yani, o toza girmek istemiyor, o şeye girmek istemiyor. Yani ne oluyor? Ver, verilen maaş da tatmin etmeyince bırakıp gidiyor yani. Daha rahat işlere bakıyor işte. Tezgahtarlık, işte böyle ufak tefek rahat işlere arıyorlar kendine. Yani budur yani. Şimdi gençlik ondan çalışmıyor. Sen şimdi gençliği yetiştireceksin ki küçükken Gençlik çalışacak. Ben on iki yaşında başladım çalışmaya mesela. Şimdi hangi bir sen çocuk, anne baba on iki yaşında bir çocuğunu çalıştırabilir?
Mülteciler daha mı çok çalışıyor artık?
Ya mülteciler tabii ki hani şu an mülteci yok.
Piyasaya çok faydası olduğunu söyleyenler var.
Bence hiç faydası olmadı. Çok zararı oldu yani ülkeye.
İşsizlik arttı.
Tabii işsizlik arttı. İnsanların kendi vatandaşının maaşını düşürdüler. Türkiye maaşını. Bugün bir Suriyeli, bir Afganlı diyelim aylık sekiz dokuza çalışıyor. Patronun işine geliyor. Yani Türkiye'de bunu vermek istemiyor. Ne oluyor? Kendi halkı sever aşağı düşmüş oluyor. Ne oluyor? Ben diyor Suriyeli çalışıyorum. Bu yanlış politika yüzünden sarsan çok hani geride kaldık yani. Hani hiçbir faydaları olmadı. Zarardan başka faydaları olmadı. Yani ben tekstilciyim. Benim yanımda şu anda on beş tane yabancı çalışıyor. Hani bakıyorum bazen ben bile şaşırıyorum. Acaba diyorum ben onların ülkesinde mi, bunlar bizim ülkede yani. Yani, yani çok tabii tabii sigorta yok, bir şey yok, uygun fiyat.
Sigortasız ve uygun fiyata çalışıyor.
İşte ne bileyim bu kimlik olanların sağlık sigortası falan yararlanıyorlar galiba da kimlik alanlar da çoğu da şey, kaçak çalışıyor yani. Hani ülkede bu kadar yabancının bir işi yok yani.
Hükümet göndermeyeceğiz diyor.
Vallahi göndermeyeceğiz diyorsa yani bilmiyorum da patlama olur yani. Bu insanlar böyle gitmez yani. üç beş sene sonra insanların burasına gelecek yani. Çünkü insanlar hazır yiyor yani. Şu an hazır yiyor yani. Yani hazır yiyor, o hazır tükendiği zaman patlayacaklar yani. Şu an millet hazır yiyor. İşte ne bileyim adamın üç katlı binası var. iki katını kiraya vermiş, on beş on beş otuz oradan rahat. Sesi çıkmıyor. Adaletsiz bir sistem var bu ülkede yani.
Erdoğan tasarruf edin dedi. Sizce bu ne kadar sürecek?
Vallahi bu şimdi benim torunum olsa elli yaşına kadar sürer yani. O kadar da insanlar tasarruf edemez yani. Hani Türkiye borçla boğuluyor yani. Bu tasarruf da zaten yirmi yıldır satmadı. Dünyaya, Avrupa'ya borç almadı, ülke kalmadı yani. Hani bu borçları eskiden diyordu I M F borcumuz var diyordu ama I M F'nin belli bir borcu vardı. O zaman bize dediler işte o zaman I M F borcu biterse rahat edeceğiz. otuz yaşına kadar I M F borcunu geldik. Bunlar da dış güçlerden I M F'yi bitirdiler ama dünya bankalarına, dünya tefecilere borçlandılar. I M F'den daha çok borcumuz var bugün.
Katar'la da tekrar anlaşma yaptı.
Ha işte atar olsun işte ne bileyim. Ya şu an I M F'den dünyaya daha çok borcumuz var. Bunu bir çocuk ödemesi için bence altmış yaşına kadar çalışması lazım.
Yeni kabineden umutlu muyuz? Mehmet Şimşek düzeltir mi? Biraz olsun iyileştirici adımlar gelir mi?
Yok. Ya Sazan o faizci bir adam. Faizi seven bir adam yani. O dünya, onun hani geçmişi belli yani. Faizi seven bir adam, tefeci bir adam. Hani şimdi parayı seven bir adam bu ülkeyi düşünür mü? Hani başkalarına kazanır. O faizci adamla sen ne beklersin yani? Adam sen gelir gelmez belli etti yani yüzde yirmi her şeyi arttırdı yani. Faizci bir adamdan sen ne? Tefeciden bu ülkeyi düzeltebilme bir düşünce var mı bu halk yani?
Görevden alır mı Erdoğan sizce?
Ya Alması lazım yani ben şimdi şey yani faizcidir yani. Yani şimdiki banka faizleri olsun, vergiler olsun hepsini arttırdı. Yani bu halk bunu kaldıramaz yani. Bugün mazot olmuş otuz dört otuz beş liraya. Yani bunu nasıl kaldıracağız biz? Hani biz hani ne bileyim yani bir çözüm bulmaları lazım ya da ne bileyim bence iki sene sonra seçime gitmeleri lazım yani.
Erken seçim olur mu?
Tabii tabii. Vallahi olur, ben öyle tahmin ediyorum. Erken seçim olacak gibi yani. Çünkü bu halka bir değişim olması lazım yani. Bu insanlar bunu anlamıyor gerçekten.
Son seçimde olmadı.
Vallahi son seçim derken yani bugün yani bu hükümetin yani yüzde doksan hani bence gitmesi lazım. Yani beceremiyor. Tamam yaptığıyla her şeyle eyvallah çekin. Ben Demirel'le büyüyen bir çocuğum. Demirel bu ülkeye bir çivi çakmadı. Ama hiçbir şey de olmadı. Bize zarar soktu. Mesela Özal'ı gördüm. Ama gittiler yani. Sonuçta bir değişim olacak yani. Hani sen bir yirmi sene bir insanla bir yere geliyorsan, bu ülke bu hale gidiyorsa, bu insanlar bu adama oy veriyorsa bu hükümete, ben akıl aldıramıyorum yani.
Ekonomi belirleyici etken olmuyor siyasi tercihlerde.
Evet. Ya şimdi ülkede şöyle bir şey diyeyim yani korku siyaseti var. Milliyetçilik siyaseti var. İşte ne bileyim din siyaseti var. İnsanlar bu kafayla gittiği için düşünemiyor yani. Adam cebindeki bir liranın yirmi beş kuruşa on kuruşa indiğini düşünemiyor. Hani bu farklı şeyler bizim ülkemizde çok böyle ne bileyim yani çok eğitimli olmamıza, oy kullanmamız için yani. Hani senin hani ben neye bakarım, benim cebimdeki bir liraya on kuruşa düşüyorsa ben bu adamı indiririm yani. Ben ona bakarım yani. Ama bu ülkede yani çoğu insanlar varlıklı, çoğu insanlar altta olduğu için sen alttakilerin sesi çıkmıyor. Üsttekiler de zaten götürüyor. Kimin eli kimin cebinde bu ülkede. Bir kere adalet yok, kanun yok, yasa yok. Her şey bozuk bu ülkenin. Yani iyi bir yasa çıkması lazım yani. Çünkü düzensiz. Bugün buraya bakıyorsun adam on beş istiyor, şuraya bakıyorsun adam otuz istiyor kira. Hani bunların düzelmesi lazım yani.
Mevcut hükümet de anayasa değişikliği istiyor.
Ya anayasa olması lazım. Yani iyi bir anayasa yapmaları lazım yani.
Mevcut hükümet bunu yapabilir mi sizce?
Yapar. Niye yapmasın? Yani bütün partiler bir olsa yapar yani. Herkes yani ülkeyi düşünen bir insanlar olsa yapar yani. Ülke için yapar, vatandaş için yapar. Ama kendi ceplerini, kendi işlerini düşünüyorsa yapmazlar yani. Bunların yaptığı bütün anayasalar kendilerine bağlı yani. Kendilerini kurtarmak için yani. Hani halka doğru bir anayasa, anayasa yok ya. Hani varsa bile işlemiyor yani. Yapıyorlar ama orada sözde kalıyor. Bugün diyor ki biz kiracılara, ev sahiplerine düşeceğiz. Hani ortada bir şey yok. Adam kiracısını çıkarıyor, yirmi bin liraya kira veriyor. Hani bunun yasası nerede yani? Bunun kanunu nerede yani? Hani bu boşluk var yani. Hani insanları aldatıyorlar yani bence. Hani ben kiracı değilim. Ama bugün yani bu insanların on beş yirmi bin lira kira vermesi benim zoruma gidiyor yani. Hani benim Allah'tan bir tane dairem var. Hani bu daire olmasa vallahi ben geçinemem yirmi bin lira.
Fırsatçılık var diyor vatandaşlar.
Tabii tabii fırsatçılık çok var. Ama bu tabii denetim.
Denetlenmiyor da.
Hani sen Hükümetsin, denetleyeceksin, senin amacın belli. Ben mesela küçükken mesela on altı on beş yaşında zabıtalar tek tek gezerdi. Fiyatları olsun, marketler olsun denetim yapardı. Yani belli bir fiyat üzerine koyarlardı. Şimdi burada herkes kim ne kafasına göre. Yani bu yanlış bize. Bizim bu ülke bu kaldırmıyor yani. Çünkü bizim ülke fırsatçı bir ülke. Hani kaldırmıyor. Denetim olacak. Hani ne bileyim iyi bir denetim olacak, iyi bir şey olacak. İşte bu, burada mesela hamburger yüz liraysa orada seksen lira. Yani bunlar çok iyi denetlemeleri lazım yani. Burada yani seksen liraya adam kurtarıyorsa o adam nasıl yüz liraya satıyor onu düşünmek lazım yani. Yani ne bileyim vallahi milletin kafası karışmış Cesim yani. Hiçbir düzen yok. Yabancılar gelmiş. Herkes kafasına göre. Boşluk çok. Yani millet yani Yani vallahi diyorum yani bu üç sene sonra millet var ya çıldırır yani. Yani çıldırır. Yani ben elli beş yaşındayım. Yani bu yaştan sonra ben çocuğumu düşünüyorum. Hani benim çocuğum hani şu anda yani ne bileyim on bir dört yüz lirayla geçinemez.
Yurt dışına gitmek istiyordur.
Ya gidecek, tabii ki istiyor ama nasıl gidecek yani o da zor yani. Şimdi bugün ben çocuğu hani bugün gitse izin veririm yani her zaman diyorum yani başını kurtar nereye gidersen git diyorum yani. Ama onun gitmesi için de bir sürü şey var mesela. Okul okuması için baba diyor düşünüyorum kaçacağım diyor. Oğlum kaç diyorum, nereye kaçarsan kaç yani. Hani çocuk burada geçinemiyor, gerçekten geçinemiyor yani. Hani ne bileyim yani böyle giderse bu ülkede böyle genç kalmaz yani, ben öyle düşünüyorum yani. Yani bir şey sağ olun yani.
Teşekkür ediyorum.